Merhabalar dostlar. 28 Mart 2025 gece yarısı 23.58'de Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Türkiye İş Bankası AŞ'den haber ve söylentilere ilişkin açıklama arkadaşlar. Biliyorsunuz siyasi gerginlikten dolayı biraz Türkiye İş Bankası ilgili sosyal medyada oldukça değişik ne diyelim haberler demeyelim de arkadaşlar söylentiler yayılmıştı. Bankamıza ilişkin çeşitli sosyal medya platformunda yayınlanan iddialar hakkında. Şimdi hemen ne diyoruz? Olayın özetini anlatayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki İş Bankası'nın Atatürk'le ilgili bir ne diyelim arkadaşlar sermayesinde belli bir oranı var. Ve buralardan arkadaşlar oranlardan Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu'na burada temettüler yatırılması gerekiyor. Bununla ilgili zaten sosyal medyada bunların yatırılıp yatırılmadığı işte ana muhalefetin bununla ilgili bir durumun olup olmadığı ile ilgili bayağı bir öngörüler demeyeyim de bayağı bir haber ve söylentiler yayınlanmıştı. Burada şu açıklamada diyor ki işte hemen hızlıca okuyacağım arkadaşlar. Bankamız esas sözleşmesinin kurucu intifa senetleri hukuken sermayede herhangi bir payı temsil etmemekte. Sahibine genel kurula katılma hakkı, oy hakkı gibi pay sahibi hakları vermemekte. Sadece mal varlıksal haklar sağlanmaktadır denmiş. Bankamızın diyor 1991 sayılı tarihli olağanüstü genel kurulunda o dönemde hissedarlar tarafından alınan karar ile sermaye arttırma gidilmiş ve yasal mevzuat ile yüksek mahkeme içtihatlarına uygun bir şekilde sözleşmenin 58. maddesi gereğince kurucu intifa senedi sahiplerine dağılacak kar payı ödemeleri ödenmiş sermayenin 250 bin TL'lik bölümüyle sınırlandırılmıştır diyor. İlgili tarihten itibaren yapılan kar dağıtımları tescil edilmiş bu esas sözleşme değişikliği dikkate alınarak bankamızın tabi olduğu kanunen yetkili otoritenin bilgisi ve denetiminde uygulanmıştır. Yani arkadaşlar olay zaten şuradan kopuyor. Ödenmiş sermayenin 250 yani sermaye arttırımına gidiyorsun ama sadece 250 binlik kısmı ile ilgili bir durum var. Bundan dolayı da arkadaşlar yani fazla olarak da gitmiyor anladığımız kadarıyla sosyal medyada. Bilindiği üzere bankamızın kurucusu olan Yüce Atatürk'ün vasiyeti gereğince Atatürk hisselerine isabet eden temettünün tamamı Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu'na bankamız tarafından tam ve zamanında ödenmekte olup bankamızın tüm süreçteki işlemle ilgili otoritenin bilgisi ve denetimi altında gerçekleşmektedir. Kurucu intifa senetlerine yapılan temettü ödemelerine ilişkin bankamız aleyhine açılan davalarda bugüne kadar verilen kararlar bankamız lehine olup hukuki sürecin tamamlanması beklenmektedir diyor. Bu çerçevede sosyal medya mecrasında son dönemde yayınlanan bankamız itibarını hedef alan yatırımcıların karar ve davranışlarını etkilemeye yönelik spekülatif, aynı zamanda sermaye piyasası mevzuatı ve bankacılık mevzuatı tahtında suç teşkil eden gerçek dışı beyan ve iddialara itibar edilmemesi, söz konusu yanlış ve yanıltıcı bilgileri aktaran ya da bunları yayan tüm bilgiler hakkında bankamızca yasal girişime bulunacağı hususunu kamuoyunun bilgisine sunarız demiş. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. En azından haber ve söylentilerle ilgili resmi bir açıklama kurumdan geldi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.